Merhaba, merhaba.
Abi bu ne heyecan ya böyle?
Abi siz yeni geliyor da ondan çok heyecanlandık.
Şimdi satışlarımız bayağı oldu. 505 wonluk bir satış oldu. Tabii ki de bir yan çara. Ben bir aktaracaktım itemleri. Daha sonra won sınırına ulaştık arkadaşlar. Şöyle bir çekelim biz bir. Tık 500 won'u çektik. Yan hesabıma aktaracağım ki itemleri artık pazara atayım. Şöyle 5 5 5 5 koyalım. Hemen buradaki itemleri de aktardıktan sonra bir daha bir pazar açarız ya. Şöyle tık kurduk. Tık aldık. Geldi. Biz ne yapmıştık bunu? Şunu bir 4 won'a koyalım. Buna bakalım. Bunun bir halinden bir 3 won'u vardır. Döndük arkaya. Geldik. Şunu 120'ye atalım bakalım. Geldik. Bunu 32. Bunların hepsi aklımda. Evet, bu benim kanaatimce bir 5 won eder. Nedenini açıklayacağım. Hem böceği var, hem çölü var, hem savunması var. Yani Ninja ile çölde aynı şekilde yavru örümcek küresi de kasarsınız arkadaşlar. Takarsınız bunu, gidersiniz katta hesapta kasarsınız. Öyle güzel bir item. Şöyle bir kuşağımız vardı. 250'ye de bunu atalım. Şu tarz bir item almıştık videonun başında. Ona bakayım ne kadar yazmışız. Tık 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 tık. 25 won almışız. Ben bunu bir 70 won'dan deneyeceğim ya. Bir risktir yaşamak. Şöyle bir won'a koyduk. Şöyle bir güç eldiveni bulduk. Artı 2. Kaydetmiş miyim ben bunu? Ya bakayım. Bakayım bunu kaçtan aldım. Videoyu izleyip bakacağım. Hatırlamıyorum. Kaydetmemişim de yazmamışım. Şimdi yeniden geldik. Şöyle hesabımızda 136 wonluk satış vardı. Yan hesabımızdan da 505 wonluk satışımızı alacağız bünyemize. Hiç durmadan yeni videonun itemlerini çekmeye başlıyoruz arkadaşlar. Pat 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 durmuyoruz. Başlayacağız. Şimdi geldik bir daha toplu item almaya. 255 won'a anlaştık toplamda. Şöyle bir envanterimize çekelim. Sonra itemlerimizi tanıtalım. Hemen geldik. Şöyle bir eldiven. Başlangıçlık şamanlık alacaksınız. Auraya atacaksınız. Bu item hop bir daha geldi. Dur bakalım ne verecek. Keşke toplu gösterseydim de beraber verseydik. Şunları da kanka bir de bunlar. Bir şunları da bir şey yapalım, anlaşalım arkadaşlar. Gelelim sonra anlatalım itemleri. Şimdi 65 won'a 3 parça item daha aldık. Alacağız yani. Şöyle bir gösterelim. 65 won'u koyalım. Hemen anlatayım. Sizden buradan kazanacağım won'u da söyleyeceğim hemen. İlk başta nereden başlamıştık arkadaşımız? Aynen şuradan. 10 engelleme nüfusu, 10 HP absorbe, zekası 10 numara. Ya bu itemi alırsınız arkadaşlar. VS'likte kullanabilirsiniz. 5'te patron saldırılarına karşı beceri var. Bu da hoş bir şey. Tam şamanlık. Bu itemi alırsınız. Şamanlık koyarsınız. Ama tamlık 6 olduğu için biraz böyle arafta kalmış bir item. Ama diğer efsunları da beraber olduğundan dolayı bu itemin ederi normalde 90 ile 110 won arasında değişebiliyor. Biz buna 80 won fiyat biçtik. 10 won bundan ya 10 wonla maksimum 30 won kar elde edeceğiz bu itemden. Böyle yana kaydık. Bir buz tılsımı. Şu anda buz tılsımları zaten 5-6 wonlardan değişik bir fiyatlarda var. Efsun değiştirilebilir ama ben hem artı 5 oluşu hem 6-7'sinde 30 seter oluşu. O yüzden böyle bir tane buz tılsımını almak istedim. Fiyat performanslık başlangıçlık, bak bunu unutmayın. Başlangıçlık, dönüşümlük, hidralık bir tılsım bu. Ona öyle fazla bir değer biçmeyin. Tek tamlıklı bir sis kolyemiz 1500 HP 10 kritikli. Bu da ideal. Bunu da 12 won'a kadar satılabilir artı 8 olduğu için. Hemen aşağı indik. Şöyle full oran TP absorbesi var. Şamanlar ve suralar için güzel. 30'da STR'si var. Bunu da surada kullanabiliriz. Hemen yana kaydık. Şöyle 15 rüzgar, 20 şeytan, 15'te ateşi var. 30 STR. Yani bunları adam takıp büyük ihtimal Razador dönüyor. Lakin bunu da aynı şekilde biz buna 17 veya 18 lira verdik. Lira diyorum won. Bunun da maksimum ederi zaten 25 won. Sırf çift element olduğu için şeytanı meytanı fazla bir iş yapmaz.
Normalde mesela 1-2 ay önce bunların ederleri 30 won'a kadar çıkabiliyordu. 25 ile 30 arasında bakacağız piyasaya. Değişik varsa koyacağız. Böyle bir hidralık cennet gözü bileziğimiz var. 1500 HP, 10 delicisi ve 40 STR'si var. Büyüsü de var yanında. Bu da iyi. Büyü işliyor. Yani az damage yemenizi sağlıyor hidradayken. Şöyle geldik. 39 ortalama orkide çanımız var. Bunu maksimum 2.5 won'a atacağız piyasaya. Artı dönüşüm kıyafeti hem de kahraman versiyonunu. Başlangıçlık melek hesaplarına 60 STR'si var. 15'te ateşi var. Öyle fazla bir gözünüzde büyütmeye gerek yok. Maksimum bunun edeceği 115-120 arasında ilerler. Şöyle hemen aşağıdaki ateş tılsımına geldik. Tamamen VS'lik başlangıçlık bir hesabın kullanabileceği bir ateş tılsımı. Çünkü 5 yarısı var, 5 de savunması var. 40 da büyülü STR'si var. Al bunu çık kata. Katta adam kes. 10 yara 15 büyü artı 9 kardinalimiz var. 20 büyü hızlı. 20 büyü hızlı diyorum. 20 büyü STR'li. 400 DP'si var. Yani bunların ederleri maksimum 30-35 won aralığında değişiyor. Biz bunu 25 won'a saydık. Yana kaydık. 10 yarı 10 blok 40 büyülü STR'li kaplanımız var. Bunun maksimum edeceği 15 ile 20 won arasında değişiklik gösteriyor. Biz bunu 15 won'dan saydık. Yani buradan ortalama maksimum 15 won kar elde edeceğiz. Ama beklemesidir. Ötüdür, bütüdür. Birazcık belki fiyat indirmesiyle buradan belki ya bize 10 won kalacak ya da 15 won kalacak. Bence ideal yine bir rakam. Son 15 dakikada şu kadar bir item aldık. Bence güzel. Devam edelim. 215 wonluk bir ticaretimiz olacak. Akabinde de artık wonlu bir giriş olursa pazarımıza onları tekrardan pazardan çekip bir ticaretimize devam edeceğiz. Video kısa olmayacak yani. Ortalama 15-20 dakikalık bir video çıkarmak istiyorum. Şimdi dostlar geldik. Şöyle 3 parça item almaya. Arkadaşımızı da fazla bekletmeyelim. 205 won'a hayırlı uğurlu olsun bizlere. Hemen göstereyim sizlere. Şöyle 38 ortalama 5 derece 3 kritikli bir Zodiac hançer var. Yukarıya 10 buz gelmiş. Aşağıdaki 6-7'de yani %20 Zodiac. Kimse hançerle gidip de Zodiac yapmasın Ninja ile. O yüzden alttaki Efsun değişmelik. Sadece ki üstteki Efsun değerli. Yani 38 ortalama 5 derece 3 kritik önemli. O 5 derecede normalde 100'ün üzerinize çıktığınızda 1.5 yani 1.5 oranında veriyor. %5 derecede ortalama %7.5'da damage arttırabiliyor. Bundan dolayı güzel bir item. Kritiği de var yanında hoş. %3 az buz değil. Yani cırt item olacağına gelip de 4 güç geleceğine 3 kritik gelmesi daha iyi. Şöyle 40 STR 20 eşya düşürmeli bir zümrütümüz var. Yana kaydık. Şöyle 5 saldırı hızı 40 STR'li de ejderha kapşonumuz var. Bu 3 iteme toplamda 205 won verdik. Bizim ortalama hesapladığımıza göre kar elde edebilirsek 35 wonluk bir kar elde edeceğiz. 205 aldık. 240 anca satabileceğimize inanıyorum. Ben yine şu itemden birazcık daha umutluyum. Bir pazara bakacağım. Güncel fiyatı eğer değişmişse de direkt zaten pazara atacağım. 15 wonumuz kaldı. 15 won'a bir şey almayacağız. İtemleri pazara atıp artık satışın olmasını bekleyeceğiz. Kendine has başıma bir kanalın herkese merhaba. Arkadaşlar normalde videoya kayıt almayacaktım. Birazcık daha zaman biriktirelim. Şu wonlarımız birazcık biriksin ama güzel bir teklifle arkadaşımız geldi. O yüzden wonlarımızı çektik. 180 wonumuzu pazardan çektik. Hemen gidiyoruz. Gidelim. Anlaştığımız won miktarına itemleri almaya. Şöyle dik nerede arkadaşımız? Heh, burada. Toplamda 70 won'a anlaştık. Kaç parça daha item getirecekti arkadaşımız? Şöyle 70'i koyduk. Sunucu atacaktı. O yüzden teklifte bulunduk. 70 won toplamda. Bizim için güzel bir miktar. Onun için de güzel olduğunu inanıyorum. Bunları koymuştu. Aynen bunu koydu. Bunu koydu. Tık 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 inelim aşağıya. Evet. Bunlar da var. Toplamda 70 won. Arkadaşımıza hayırlı uğurlu olsun. Bastık gitti. Bak ne demiş bir de bak. Arkadaşlar videoya selamlar. Like atalım. Bu arada abone sayımız hızlı hızlı bir şekilde yükseliyor. O yüzden teşekkür ederim hepinize. Sizin emeklerinizle, benim emeklerimle, hepimizin çabasıyla yükseldik. Yavaş yavaş da yükselmeye de devam ediyoruz. İtemlerimizi tanıtacağız bir yandan. Kendisine de selam olsun. Yönente adlı arkadaşımıza hayırlı olsun. Hayırlı olsun kral diye de yazalım.
Şöyle kalbimize atalım. Şimdi arkadaşlar şöyle fiyat performans 42 ortalama, 12 buzu var. 4 şeytan var. 4 şeytan olması güzel bir durum. 6 metin 20 zodyak var. Yani başlangıç zodyak hesapları. Bakın başlangıç diyorum. Bunun altını çiziyorum. Bu itemi alıp kullanabilir. Fazla bir damage beklentiniz olmasın ama başlangıç hesaplar bunu alıp 10k vurabilir bosslara. Geldik yan tarafa. Şöyle bir şimşek 40 STR'li, EP absorbeli, HP'li güzel bir zırhımız var. Yanıltıcı ışık zırh. Bunu da aldık. Şöyle yana kaydık. 10 delici, 10 ateş, 500 EP, 2 de HP absorbe var. Yani o kadar fazla bir fiyat etmese de başlangıç mele hesaplarına takılabilir. Güzel bir item. Yanında çıtırından 20-25 STR getirirsiniz. 30 STR getirirsiniz. Yavaş bir şekilde kesersiniz. Bu artık keseceğiniz hız artık 25 dakika mı olur, 30 dakika mı olur, onu artık sizin atacağınız damage'iniz belli eder. Şöyle 51 ortalama 1 delici 7 metinli bir çakır kuşumuz var. 9'da şimşeğe gelmiş. Yani fiyat performans hesaplarından biri de bu itemi alabilir. Bunu ben 30'a birazcık zorlayacağım. 30'da satılmazsa 25'e bırakacağım. Çünkü çakır kuşları bu aralar satılmıyor. Arkadaşlar söyledim, o da diyor dedi. Doğru söylüyorsun dedi. Yani satılmıyor. Ciddi anlamda satılmıyor çakır kuşları. Şöyle geldik. Böcek 20 savunması olan başlangıçlık bir toprak tılsımına. Bunu 2 won'dan satabilirsiniz arkadaşlar pazarlarda. Çünkü 20'de karanlığı var. Hemen aşağıya indim. Şöyle 20 düşüş zodyaklı, 30'da böcekli. Böcek bunda bir işe yaramasa da en azından 20 düşüş 30 zodyağı var. Yana kaydık. Şöyle 1500 EP, 15 şimşek, EP absorbesi var. 30'da STR var. Yani şu itemler aslında böyle başlangıçlık bir Sura'nın seti diyebiliriz. Aşağıya kaydık hemen. 30 STR'li bir tane ateş tılsımımız var. Yanlışlıkla Efsun'u değiştirdiğini söyledi arkadaşımız. Yani üstte birazcık böcek zorlarsa alacak arkadaşımız. Buna güzel bir miktarlara satabilir. Hatta bizde Efsun var mı bakalım. Bir tane Efsun varmış. Bağlı. Bağlıya bir şey gelmez ama yukarıda ne var? Yani böcek bile 15 bari belki 20 gelir. Şöyle atalım. Bu daha iyi. Bu daha iyi geldi. Vallahi daha iyi geldi. Hem böcek geldi hem çöl geldi. Savunma var. Bayılma var. Buz da var. 10 numara. Takar. <laughs> Başlangıçlık bir hesap için kullanılabilecek bir item. Bunu alıp ETP pançerleri takan arkadaşlarımız da olabilir. İkinci köyde. Onlar sadece STR'ye önemli. Eğer ucuza koyarsak uygun bir alıcı bulabiliriz. Şöyle bir cennetimiz var. 1 KHP, 5 kritik, 8 metinli. Yana kaydık. Şöyle 15 rüzgar, 5 kanamalı, orklu. Bunda yani 3-4 won anca gidebileceğine inanıyorum. Efsun'u fazla iş yapmasa da birazcık ork yerine mesela şeytan olsa iş yapar. SP absorbesi var. Bu item SP absorbesinden dolayı da satın alınabilir. Çünkü Lycan'ların SP'si gidiyor abi. Hemen bitiyor. Bu kadar. İtemlerimiz bu kadar. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi geldik. Arkadaşımız böyle envanterinde kalan son itemleri de gösterdi. Şöyle bir alalım hemen 4 won'a. Kendisine tekrardan hayırlısı olsun. Şöyle birkaç tane kalbimizi atalım. Bir önceki videoda Trump'ı koydum. Bir öncekisinde kedi, bir öncekinde de bir tane daha kedi koymuştum. Bu sefer farklı olacak. Her zaman oradaki simge değişecek. Bunun etkisi varmış ya bu arada arkadaşlar. Yani onu da yeni YouTuber kankilerimizden öğrendik. Bir tane arkadaş var, ona sordum, dedi ki oraya buraya salak saçma bir şey koy dedi. Dikkatini çeker dedi. Oraya bakar dedi. Bilinçaltına işler dedi. <laughs> Abone olur. Vallahi abone olmaya başladılar. Normalde video atıyordum. 10 takipçi, 15 takipçi falan geliyordu. Bir baktım onu koymaya başladım. 50, 60, 70 <laughs> geliyor vallahi. Hoşmuş. Keşke baştan şey yapsaydık. Böyle bir tane hayalet sıra zırhı bulduk arkadaşlar. 15 rüzgarı var. 5 SP absorbe 1500 SP. Yani bir won eder. Böyle yana kaydık. Zen fasulyesi. Ona bakacağız zaten. Maksimum tanesi 4-5 M bir şey. Aşağı kaydık. Şöyle değişmelik Efsun'luk. Yani savunma var. Sadece savunma iş yapar mı? Örümcekler zindanı birinci katta yapar. Hemen yana kaydık. Şöyle bir 1000 EP'li bambu. 37 ortalama itemlerini çaldıran şaman itemi. Zamanında çok kullandık. İtemlerimizi çaldırdıktan sonra şu tarz bir şey alıp gidip lot kesmeye çalışıyorduk. Defalarca çarımız soyuldu. Şöyle bir Ölümsüzlüklere karşı %20 oranında kristal küpemiz var. Artı 4 şöyle bir ateş direnci kaskımız var. 37 ortalama bir zehirimiz. Şöyle 20 toprak, 2 toprağın güçlü. En azından böyle yalap şap bir topraklık bir tılsım olsun diyen adamın takacağı. Savunması da 4. Oyundan güzel biraz. Şöyle de 40 tane demir kutu var. Tanesi ortalama 1 M ile 2 M arasında gidebiliyor şu demir kutuların. Yani buradan taş atlasanız biz 2-2,5 won falan kazanacağız. Ama en azından arkadaşımızdan gönlü olsun itemlerini de almış olalım. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi bu hesabımızda da 60 wonluk bir satış olmuş. Toplamda 1, 2, 3, 5 burası var. 8 toplam 8 item satılmış. Birazcık bir haftadır fazla satış olmuyor. Bak şu an Marmara. Bagja diyorum. O kadar çok artık aynı anda böyle mesela şu anda 4 tane sunucuda alsat şeyim açık arkadaşlar. O yüzden bazen farklı serverlar söyleyebilirim. Şu anda Marmara'dayız. Hesabımızın ismi Boncuklumsuz. Ben şimdi birkaç 8 tane yer sığmalı item vereceğim. Pazarımızda tekrardan bir aktif edelim ki satışlarımız devam etsin. Yani birazcık da ucuz itemlerden koyarsak da güzel olabilir. Bunu da koyalım. Şunu koyalım. Kaç tane gitti? 2, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 oldu. Olmaz. Şöyle kabul edelim. En azından şu oltayı ben satmak istiyorum. Kolay satılacak bir şey değil. Artı 6 olta bir ondan atalım. Bir bakıyorsun. Biri çıkıp alıyor. Hatta 2 mi atsak ya? Bir atalım ya ama ekmek yesin bazıları. Şimdi geldik. Şunu atalım bir. 35'ten bir deneyelim bir. Sonra devam ederiz. Şuna bakalım. Yani bunun edeceği arkadaşlar maksimum 8 won. Buna baktık. Bu 25'i zorlarız bunda. Şöyle şöyle yapalım. Yani 25'i atalım. Yer yok. Güzel. 3 slotluk ucuz wonlu itemler bulalım hemen. Onları da bir pazarımıza atalım. Arkadaşlar dedim ki şu 100 won'u 1K won'a katlayan serimizin çarınısına girelim. Neler var neler yok diye. 550 won'a yan hesabımızın itemini bir tane koymuştuk. Zodiac Hançer'e. 550 won'a satılmış. Çok hoş miktarlar bunlar. Yani bayağı güzel bir miktar. Ben şimdi gideceğim birkaç parça item alacağım. Yan hesabı da koyayım. Ortalama şu an kaç won'umuz var? 650-700 won'umuz var Marmara'da. Güzel. Devam ediyoruz. Arkadaşlar şimdi de Dil Öfke adlı arkadaşımıza ticaret yapıyoruz. 52 won'a şöyle hayırlı uğurlu olsun. Buradan da sizlere mesaj oluyor. Diyor ki videoya geldi. Like atın diyor. Abone olun diyor. Bak like atın. Like de olsun. Cansın kral. Şimdi biz itemlerimizi gösterelim. Böyle 10 ateş 50 STR'li bir ölümcülümüz var. Hop yana kaydık. 10 yarı 15 büyü 1 KHP 10 da ateşi olan güzel bir cennet. Buna 9 basıp 6 7 50 STR getirip bunu ortalama 150 won'a kadar satabileceğimize inanıyorum. Ama biz bu haliyle bir fiyata koyacağız. Böyle 36 ortalama 10 ateşi olan bir hop gösterdi. Oo, birkaç parça daha getirdi. Bunları bir tanıtayım hemen. Şöyle bir şahinimiz var. Şöyle 500 SP 10 ok 10 kritikli bir itemimiz var. Bakayım kral diyesin. Bir yandan şöyle yana kaydık. 15 ateş kaskımız var. 10 yarı 15 çift olan avanozumuz var. Birebir VS'lik olarak kullanılabilir. 2000 EP 10 kritik 6 met olan cennet gözü kolye artı 8'imiz var. Şöyle 30 böcekli, buzlu, topraklı, savunmalı güzel bir de ateş tılsımı aldık. Şu itemlere de bakalım, fiyatına göre de tekrardan geleyim ben. Arkadaşlar şimdi 3 parça itemi 3 won'u alacağız. Hemen gösterelim sizlere. Şöyle ilk itemimiz 33 ortalama. Bunu 2,5 won arasında satabileceğimize inanıyorum. Yana kaydık. Şöyle bir KP 4 çevikli olan bir yeşil taşı kolye. Neden aldığımı bilmiyorum ama aldım. Hoşuma gitti. <laughs> Şöyle yanında abonoz bilezik var. O da 15 rüzgarlı. Başka hiçbir efsunu yok. Yani Şunu niye aldım? Bunlar tamam okey de bu da yanında avanta gibi geldi. Normalde bu çevikliğin taşlarını açıp okçu ninjalar kullanılabiliyor. Damage atabilmek için 6-7'ye ekliyorlar. Bazen geliyor 30-35 STR, öyle de kullanılabiliyor. Düz vuruşlarda ETP yapan hesaplarda da kullanılabiliyor ama o kadar fazla bir damage arttırmıyor. Onun yerine 10 yaralı bir tane küpe alsanız o bile daha çok fazla damage arttırır. Buradan ortalama 1.5-2 won kadar bir kar elde etmeyi düşünüyoruz. Bakalım hayırlısı. Devam. Arkadaşlar şimdi gösterelim. 1, 2, şurada 4 var. 6, 7, 7 parça itemimizde. Şöyle köşemize alalım. 25 won. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşımıza. Deli Öfke'ye daha önce de itemlerde satmıştı zaten. 22 ben teklif verdim. 25 al dedi, senin olsun. Bazen benim dedi, bazen onun dedi. Yani böyle karşılıklı olacak bazı şeyler. Yani itemleri de göstereceğim şimdi sizlere. İtemler güzel bu arada. Adamın verdiği fiyat da güzel. Böyle kabulümüzü basalım. Hemen göstermeye başlayalım. Ejderha Tanrısı zırhı 500 SP, 15 ateş, 50 STR, 58 STR var. 9 siyah çelik yansıtmalı. Yani bunu ben ortalama 15 won'dan satabileceğime inanıyorum. Hop yana kaydık. 37 ortalama. 13 karanlığı var. Aşağıda %15 ölümsüz gelmiş. Yani bu itemle beraber 115, 120, 125 artık şeylerine doğru, ölümsüzlere doğru gidebilirsiniz. Güzel bir miktarlarda. Şeytan ölümsüz var. Şöyle bir şahinimiz var. Güzel. Aşağıya geldik. 2KB 5 kritik 10 noktalardan savruşturma. Kulelik çar için bu ideal bu itemler. Şöyle bir 10 yarı, 10 ateş, 20 ölümsüzlü bir bileziğimiz var. Bu da güzel bir item. Yani kullanılmayacak item değil, kullanılır. 3-4 won'a bu gider. Hemen yana geldik. 20 hareket hızı, 20 ölümsüz. Bunlar değerli oluyor. Yani bazen o tava bırakıldığı durumlarda ninjaları sargı bezi kasması için hastalıklı okçulara koyuluyor. Ondan dolayı bu hareket hızı da güzel olabiliyor. Bazen ninjalara koyuyorlar, okçulara koyuyorlar. Ya, o bir noktadan bir noktaya giderken bile hızlı gitmesi fayda oluyor. Normalde hareket hızını 160'ın 170'in üstüne çıkartmayı başardığınızdan sonra güzel bir şekilde o en azından alandaki bütün slotları temizleyebiliyor. Şimdi şöyle de bir tane korkumuz var. Artı 5 korku. 15 ateş 20 ölümsüzü var. 10'da SP absorbesi var. Bütün itemler güzel. Şu an aldıklarımız. Şöyle. Ortalama 40 won'a satabileceğimize inanıyorum. Bu noktada şu itemlerden güzel kar elde ettik. Yani 25'e daha alsak güzel miktarda kar getirdi. 30 dese verir miydim? 30 dese de verirdim. Ama 25'e de 25'e okeyim ben. Şimdi geldik toplamda 215 wonluk bir item silsilesine. Şöyle bir ilk önce bir göz gezdirelim tekrardan. Yanlış bir şey yoksa alıyoruz. Şöyle bir itemleri anlatmaya başlayalım. Hemen şöyle bir dizelim. Hayırlı olsun kral. Quick adlı arkadaşımıza teşekkür ederiz. İtemleri anlatalım. Kahraman suikast kıyafeti artı 9 90 STR'si var. 15'te rüzgarı var arkadaşlar bu itemin. Normalde 90 STR'li düz itemler 110 won 120 won'a kadar çıkabiliyor. Ama biz rüzgarlı artı 90 STR'li olduğu için böyle küçük bir 5-10 won katar o aslında iteme değer olarak. Biz bunu 90'a saydık. Ortalama bunu ben 110'a satacağım. 20 won bundan kar elde ettim. En güzel itemlerimizden biri de bu. 3 30 taşlı artı 6 güç eldiveni. Tamlık 12'si var. 6 çevikliği 5 sersem var. Tamlık ve sersem olarak düşünüyorum bu itemi. Yani ona göre bir fiyat biçtim zaten. Buna ben 70 won dedim. Normalde bunu ne deriz? 80-85 maksimum. O da maksimum. Şöyle geldik. Artı 8 bir duman jilette bileklik. Yani ilk eldiven görevini yapmalık aslında şu itemlerin 3'ü. Şöyle gösterelim. Bir bu var. Aşağıya indim.
Bu var. Aşağıya indim. Bir de şöyle 2000 EP 5 kritik 5 delici var. Mükemmel bir de yeşimimiz vardı. 82'ye Deli Öfke'ye şey yapmıştım. Teklif vermiştim. 82'ye verebilirim dedim. Şöyle ona da hayırlı uğurlu olsun. Güzel oldu. Video hızlı kapandı. Şöyle şeytan 20 4 saniye buzun güçlü bir küpemiz var. Ve yanında da şöyle bir 500 SP 10 kritik 8 sersemli bir 5 saniye buzun güçlü kolyemiz var. Yani buradan taş çatlasa ortalama biz 40 won kadar bir rakam kazanabiliriz. Bence güzel. Yani 40 won güzel. 215 won'a 40 won çok güzel. Devam ediyoruz. Şimdi güzel bir camları geziyordum artık. Canım sıkıldı biraz. Adamlarla uğraşmaktan sıkıldım. Ya item gösteriyor. Bak dertleneceğim biraz ama. Bak item gösteriyor. İtemin yansıttığınız item eğer efsunu güzel değilse arkadaşlar yansıttığınız zırhın fiyatı direkt o iteme yansıtılmıyor. Yani elinizde bir tane kaplan plaka zırh var, örnek veriyorum 18'lik. Gittin üstüne 61 levellik zırhı yansıttın. Yani o itemin ederi 11 won olmuyor arkadaşlar. Yani lütfen yani bunları bilerek birazcık da şey yaparsak sevinirim. Ya öyle bir şeyler cevaplar geliyor böyle çıldırırsınız ya. Sadece zırhın fiyatı zaten 6 won birader şey geliyor böyle. Ya dostum zaten piyasada 4 won'a var. Yani sen istediğin kadar ona artı 9'una 6 won ver. Yansıtılmış hali bu zaten. Onu kullanmıyorsun. O itemi kullanamıyorsun zaten. O yansıtma sadece yani görüntü. Yani o kadar fiyat etmiyor. Artık bunu anlayın. Lütfen. Kafayı yiyeceğim. Yeter. Neyse itemimize dönüyoruz. Şöyle 8 zeka, 8 tamlık, 12 çeviklik, 5 sersem, 5 SP absorbeli mükemmel bir item. Bunu arkadaşlar deli dehşet kullanabilirsiniz. Şimdi patron saldırı değeri %4 de var. Bunu takan bir ninja kullanır, şaman kullanır, sura kullanır, Lycan kullanır. Bu item 4 dörtlük bir item. 75 won'a bırakılmış. Ben bunu alıyorum arkadaşlar. 100 won'a şaşırtlı blackboard satıyoruz. 100 won eder. Ben bunu 100 won'a koyacağım. Devam. Şimdi arkadaşlar 180 won'a yine güzel bir ticaret daha yapacağız. Bu aralar baya baya hoş hoş itemler alıyoruz. Şöyle bastık kabule. Sizlere göstereyim. Bir tane kahraman Zodiac kılıç artı 8 36 ortalama 7 canavarı var. Yana kaydık. Şöyle bir artı 7 yılan mantosu. Hop. Şöyle gece jeti bilekliğini gösterelim sizlere. Bir aşağıya indik. Diz jeti kolyemiz var. Bir yana kaydık. Şöyle ejderha çeliği kaskı 10 oklardan 15 rüzgarımız var. Kahraman ve 30 STR'miz var. Bu kullanılabilir. Zihinseller bunu kullanır. Fiyat performansı bu yıla da gider. Şöyle de 12 tamlık 8 metin 10 EP absorbeli full 4 taşlı fiyat performanslık başlangıçlık bir güç eldivenimiz var. Bence fiyatlarımız ideal bu noktada. Burada 180 won para verdik. Buradan ortalama bir 25-30 won kar elde edebiliriz. Güzel. Devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar bugün bereketli oldu. Bayağı herkes piyasa altı item getirdi. Şöyle 36 won'la ilk başta çekelim. Sonra itemlerimizi gösterelim. Şöyle arkadaşımıza da teşekkür ederiz bu arada. Kimden almıştık hemen gösterelim. Şark'tan. Teşekkür ettim kral, şöyle kalp veren. 20 eşya düşürmeli bir yakut küpemiz var. 20 eşya düşürmeli bir zümrüt küpemiz var. Yana kaydık. Şöyle bir yakut küpemiz var. Artı 8, 20 şeytan, 20 ork, 20 hareket ve 30 STR. Güzel, bu kullanılır. Bunu bir sura takar, her türlü takar. Geldik. Şöyle 15 ateş, 10 delicili bir cennet bileziğimiz var. Ve yanında 1500 SP, 20 eşya düşürmeli. Yani şeytana fazla bir iş yapmasa da şöyle güzel bir cennet bileziğimiz var. Bu cennet bileziği kulede Artı basma malzemesi kasan arkadaşlarımız kullanabilir. Damage'i yüksek olan çarlar kullanabilir. Akabinde bunu nerede kullanırsınız başka? Sargı bezi kasarken kullanabilirsiniz. Gidersiniz ay ışığı kasarken kullanabilirsiniz denk gelirse. Bunu kullanım alanı güzel. Veya Hidra'da Hidra sandığını patlatacak hesaplarda da bunu kullanabilir. O yüzden bu item bir tık böyle değerli. Yani eşya düşürmeli bir item değerli oluyor. Bunu da aldık şöyle. Toplamda 5 parça küpemizi 36 won'a almış bulunmaktayız. Devam ediyoruz. Şimdi dostlar son 3 tane itemimizi alıyoruz. Bakalım bir bulabilecek miyiz geri kalan paraya bir şeyler. Şöyle hop çektik. Hemen itemlerimizi gösterelim. 15 ok, 20 şeytan, 40 STR, 35 büyülü STR. Bu güzel bir item. Böyle köşeye ayıralım. Yani bunu normalde ederi 20-22'ye kadar satabileceğimize inanıyorum. Şöyle bir 20 şeytanı olan 30 STR'li normal fiyat performans başlangıç bir kasma çarlarınıza veya suranıza, ninjanıza, yani kasılan herhangi bir çara şunu takılabilir. Bunun fiyatı ortalama 12'den başlar 15'e kadar yolu var. Şöyle bir tane de üçüncü bir itemimiz var. 6 rüzgar, 20 şeytan büyüsü var. Delilisi var. Yani bu item ne işe yarar? Sadece bunu büyülü keskinlikte takabilirsiniz veya rüzgarınız fazlaysa bunu takabilirsiniz. Diğer türlü hesabınız fazla dayanmayabilir. O yüzden bu itemi 5 won'a koyacağım. Diğerlerini de artık 25 ve 12-15 arasında bir miktara koyacağım. Kazanırsak buradan bir 10-12 won kadar bir kazanacağız. Olmazsa zaten minik minik düşüşler yapacağız itemde. Yani gidip de ilk haftadan da 1-2 won 1-2 won düşmeyeceğim. Yani benim genellikle periyodum 2 haftada bir itemin fiyatını düşmek oluyor. Genel olarak böyle ilerliyorum. Şöyle sizlere de dün yaptığım satışı göstereyim. 15 wonlukta bir satış olmuş. Bir tanecik item gitmiş. Birazcık seri gitmesi lazım. Evet, Marmara videoları seri geliyor. Çünkü alsat biraz hızlı burada. Geçen 300 won aldığımız bir silahı 550 won'a sattık. Adam dedi bu arada 300 won. Onun da kaydı var. Bunu da baştan söyleyeyim. Ölüm ölü demeyin. Yani denk geldi mi biz tamam diyoruz. Yani çaktırmıyoruz. Yani bu ticaretin şeyi bu yani arkadaşlar. Sonuçta itemlerin fiyatını araştırmak sadece bizim görevimiz değil. Satıcının yani. Sonuçta satan kişi sizsiniz. Böyle dalgalayabilirsiniz. Devam ediyoruz. Arkadaşlar bir arkadaşımız şöyle geldi. 3 tane item koydu. 1 wonluk item dedi, işine yarar mı? Tamam. Yani 1 won'a şu 3 item verecekse benim için problem yok. Yani şunu satacağımız miktar zaten 20. Şunu 1 won'a satarız. Bunu da 1 won'a satarız. Toplamda 2 wonluk bir satışımız olur. 2 2.2'lik. Güzel yani, yarı yarıya olduğunda yerim varsa da alıyorum üstüme. Zamanla boş yer kaldı mı koyuyorum pazara. Gidiyor zaten o hemen. Şimdi arkadaşlar 25 won'a 44 ortalama 50 STR'li kahraman bir şeytan kanadı çakram alacağız. 25 won'a güzel bir miktar. Biz bunu 30-35 zorlanır da 35 30'a gidebileceğine inanıyorum. 5 won kar ettirir. Bu videomuzun da sonuna geldik. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşecek dek hoşçakalın. Bay bay.
Abone olun oğlum.
Anne! Bitti bitti.